Zeplinler uçakların havadaki tekelini kırabilecek mi? İlki bin dokuz yüz yılında gökyüzüyle buluşan Zeplinlerin son örneği birkaç hafta önce İngiltere'de havalandı. Hindenburg'dan sonra dünyanın en büyüğü olan Airlander'ın iki bin on altıda yolcu taşımaya başlaması bekleniyor. Tarih iki Temmuz bin dokuz yüz. Almanya'nın Friedrichshafen şehrinde tarihi bir an gerçekleşir ve Kont Ferdinand von Zeppelin'in ürettiği dev hava aracı alkışlar arasında gökyüzüne yükselir. yüz yirmi sekiz metre boyundaki aracın uçmasıyla birlikte yeni bir dönem başlar ve bu tarz hava araçlarına Zeppelin adı verilir. Avrupa ile Amerika arasında yolcu taşımak üzere üretilen Zeppelinlerin en ünlüsü olan iki yüz kırk yedi metrelik Hindenburg, altı Mayıs bin dokuz yüz otuz yedide yanarak düşer. Bu elim olayla havacılığın geleceği olarak lanse edilen bu hava araçları uzun süre gözden kaybolur. Yıllar sonra bin dokuz yüz doksan yedide Almanya'da tekrar üretilen Zeppelinler, iki bin birden itibaren yolcu taşımaya başladı. Dünya genelinde sadece üç adet bulunan Zeppelinler, on iki yolcu kapasiteli ve üç bin üç yüz metreye kadar yükselebiliyor. Hızları ise saatte ortalama yüz yirmi beş kilometre. Ancak rüzgara bağlı olarak azalıp çoğalabiliyor. Ortalama menzili beş yüz kilometre olan Zeppelinler yine rüzgar yardımıyla bin beş yüz kilometreye kadar uçabiliyor. Zeppelin üzerine yapılan çalışmaların son ürünü ise Airlander. Aslında A B D ordusu için geliştirilen beş yüz milyon dolar bütçeli bir hava gemisi olan Airlander projesi ilk uçuşunu gerçekleştirdikten sonra iki bin on ikide rafa kaldırıldı. Ancak bir süre sonra İngiliz firması Hybrid Air Vehicles tüm haklarını satın aldığı projeyi devam ettirme kararı aldı. Zeppelin ile uçağın çeşitli özelliklerini barındıran bir sivil projeye dönüşen Airlander, geçtiğimiz günlerde İngiltere'nin Bedfordshire şehrindeki hangarında ilk kez havalandı. Dev hava aracının iki bin on altı yılı içinde ilk ticari uçuşunu kırk sekiz yolcusuyla gerçekleştirmesi planlanıyor.
Dev hibrit, diğer ifadeyle melez hava aracı otuz sekiz bin metreküp helyum gazı ile havalanıyor. Bu gaz altı adet olimpik yüzme havuzunu dolduracak büyüklüğe eşdeğer. Aynı zamanda doksan iki metrelik boyuyla dünyanın en büyük yolcu uçağı Airbus A üç yüz seksenden yaklaşık yirmi metre daha uzun olan Airlander, üç yüz elli beygir gücünde dört adet V sekiz motora sahip. Hava aracı, havada süzülüşünün yüzde altmışını içindeki helyum gazına, yüzde kırkını ise uçaklarda olduğu gibi aerodinamik yapısı sayesinde kanatlarına borçlu. Airlander, eksi elli altı ile artı elli dört derece arası sıcaklıklarda sorunsuz çalışıyor ve saatte yüz kırk sekiz kilometre hıza ulaşabiliyor. İnsanlı uçuşlarda beş gün, insansız uçuşlarda ise iki hafta boyunca havada kalabilme özelliğine sahip olan dev hava aracı yirmi bin feet yani altı bin yüz yetmiş iki metre yüksekliğe çıkıp on ton yolcu ve yük taşıyabiliyor. Geleneksel uçaklardan yüzde yetmiş daha az karbon salınımına sahip Airlander'ın gürültü seviyesi de çok daha düşük. Gökyüzüyle buluşmak için gün sayan dev melez hava aracının Airlander on ve Airlander elli olmak üzere iki ayrı modeli bulunuyor. Helikoptere yakın şekilde dikey kalkış ve iniş de yapabilen ve uzun pist gereksinimi duymayacağı için geniş kullanım alanına sahip olan Airlander'ın yakın zamanda havacılığın en önemli dönüm noktalarından biri olmasına kesin gözüyle bakılıyor.